Çok açım. Acaba bugün ne yesek? Madende de bir şey bulamadım. Hiç yemek yok ya. Aa! Bacağım. Sanırım bacağımı kırdım. Neyse devam edelim. Şimdi deri şey. Derileri yıkamaya çamaşır makinem bile yok. Çok kötü kokuyor. Şuraya doğru gidelim, belki yiyecek bir şey buluruz. Aa, orada ne var? Yoksa bir zenginin evi mi? Oo, çok güzel, hemen gidelim. Yiyecek varsa yiyeceklerini çalayım. Dur, ilk baş korumamı alayım. Bu evin girişi nerede? Evin girişi yok. Evin girişi nerede? Heh, buldum. Hiç kimse yok. Hiçbir şey yok. Aa, al. Artık yuh. Odun. Oo. Bunu da alayım da ev yapımında kullanayım. Acaba burada ne var? Allahu Ekber. Yemek. Yemek. Yemekler, yemekler. Evet, bunlar bana bayağı yeter. Şunlardan da alayım da. Şundan da şundan. Bunun hepsini alayım. Belki bir fırın dükkanı açarım. Evet. Çok güzel.
Et yiyeyim. Oh, karnım doydu. Evet. Şimdi ne yapabiliriz? Elimde malzeme var. Bu adamın karşısına ne yapayım ya? Bilmiyorum. Acaba ne yapsam? Acaba ne yapsam? Şöyle bir şey yapacağım. Ya da şöyle bir şey yapacağım. Adama çok güzel bir sürpriz yapacağım. Sen demek çok zenginsin he? Şimdi ben sana zenginliğin ne olduğunu göstereceğim. Ne? Görme beni. Lan dur, yanlış koydum. Yanlış koydum. Niye böyle kırılmıyor? Hı. Çıkmaya devam edelim. Evet. Geldik. Sana çok kötü kötülük yap yapacağım demiştim ya. Hadi. Burada bir daha yaşa göreyim seni. Gerçi zengin adam yani. Buraları kapat kapat kapat. Heh. Bunda o ne desin bakalım. Evet. Çok güzel kapattık buraları da. Güzel. Kapat. Evet. Yaşasın kötülük. Evet, çok güzel oldu. Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Ha ha ha.